Maviş. Maviş salıncağın üzerine geldi. <laughs> Maviş merhaba. Kuyruğu da çok uzun. <laughs> Maviş bak. <laughs> Evet, oraya gitmiyor. Maviş bak. Maviş gitmiyor şu anda. Hadi Maviş bak. Buraya tırmanmıyor. Hoppala. Maviş sakın korkma. Sadece dolaşıyoruz. Evet, şimdi seni aşağı indirelim. İn bakalım. Evet, inmiyor. <laughs> Evet. Şu anda Maviş. Maviş gel bak in. Evet, şu anda Maviş salıncağında kalmak istiyor. Bak Maviş bak aşağı in. Evet, şu anda Maviş benim ayağıma gelmek istiyor. Maviş gel. <laughs> Ayağımı kemiriyor. Maviş'cim. Gel Maviş. Evet, Maviş şu anda çıkmaya çalışıyor. Maviş'im hadi çık. Evet. Maviş tekrar seni alalım. Maviş uçuyor. Maviş gel. Tekrar bin. Bin. Evet, Maviş ayağını koydu sadece. Maviş. Hadi bin. Evet, bir tane elini attı. Ay! <laughs> Düştü elimden. Gel Maviş artık. Açıyorum. <laughs> Maviş. Maviş. Maviş kapağı açmam gerekiyor. Açamıyorum şu an. Maviş. Maviş açabilir miyim kapıyı lütfen?
Maviş. Maviş iğrendi biraz. Maviş bak, hadi gir içine bakalım. Maviş.